Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, sizlerle birlikte indirimli Schafer ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Schafer Piramit çaydanlık takımı var. Suluğu 1500 ml, demliği 600 ml. Fiyatı da 119,95. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı da şu an indirimde 199,95. Schafer Legend krep tavası var. 24 santim bir ürün 76,95. Schafer'dan fırın tepsileri de indirimde şu an 37 santim olanı 34,95, 47 santim olanı da 39,95. Best Chef yağlık sirkelik seti var. 3 parça. 2 tane cam ürün, bir de metal stand var. Fiyatı da 39,95. Altılı muffin kalıbı 34,95. Döküm kek kalıbı var 21 santim gül kurusu 59,95. 7 parça Rock Granit tencere seti de indirimde 18, 22, 26 santim 3 tencere 3 kapak, bir de 26 santimlik tavadan oluşan set şu an 299,95. 2 parça standlı kaşıklık var arkadaşlar. Standı metal, kendisi porselen bir ürün. Fiyatı da 39,95. Schafer Junk yanmaz yapışmaz döküm sahan 16 santim 54,95. Günlük kullanıma Diva Casual Arcobaleno çatal kaşık bıçak takımı var 24 parça 79,95. Klasik düdüklü tencere var 9 litrelik inox 299,95. İki katlı iki parçadan oluşan kurabiyelik 19,95. Senta derin çelik tencere var 28 santim 2 parça 139,95. 28 santim Schafer Vesen yanmaz yapışmaz wok tava 139,95. Schafer Crock elektrikli pişirici de şu an indirimde arkadaşlar. 1200 watt gücünde bir ürün. 3 parçadan oluşuyor. Kulpları da var aynı zamanda. İçi yanmaz yapışmaz. Fiyatı da 349,95. Schafer Best Chef serisinden kavanoz seti var. 3 boy 49,95. Çelik tencere, çaydanlık, tava gibi ürünler için bakım seti var. 2 parçadan oluşuyor. Bez ve macun 19,95. Schafer Adel çelik tava 28 santim 119,95. Schafer Steel elektrikli çay makinesi var arkadaşlar. 0,7 litrelik cam demliği, 1,8 litrelik su kapasitesi var. Fiyatı 208,95.
Best Chef yağlık sirkelik seti var. 5 parçadan oluşuyor. 4 tane cam yağlık sirkelik, bir de stand 59,95. Schafer Bloom serisinden standlı baharat seti de var. 15 parçadan oluşuyor. 149,95. Schafer Kahvecim Plus cezve takımı var. 3 cezve, bir tane de standtan oluşuyor. 129,95. 2 parça 30 santim double grill ızgara tavası var. 199,95. Moneta servis seti de şu an indirimde, 7 parçadan oluşuyor. Ayaklı sunumluk ve 6 adet de pasta tabağı 99,95. Schafer Kitchen House yoğurt tenceresi var. 22 santimlik bir ürün 119,95. Schafer Tempo düdüklü tencere seti var. 4 artı 6,5 litrelik kırmızı siyah kapaklı, fiyatı 499,95. Üçlü saklama kabı seti var. 6 parçadan oluşuyor. 109,95. 6 parça solid bıçak seti var. Ahşap standlı 5 tane de bıçağı var. 149,95. Nesting kavanoz setleri 3 parça 49,95. Tropikal saklama kabı seti de var. Üçlü 6 parça 59,95. Schafer Coffee Stop kahve fincan takımı var. 6 kişilik 12 parça 129,95. Kitchen House serisinden standlı mutfak yardımcıları da 119,95. Kavanoz çeşitleri var Schafer'da indirimli. 1000 mililitrelik cam saklama kavanozlar 9,95. Schafer mat kahve ve çay fincan takımı var. 18 parçadan oluşuyor. 6 çay bardağı, 6 tane tabak, 6 tane de fincan. Fiyatı da 199,95. Schafer'dan 11 parça Romance çeyiz seti de şu an indirimde. Set içerisinde dantelli nevresim takımı var, yatak örtüsü var. 2 adet ekstra olarak yastık kılıfı, 2 adet kırlent, çarşaf, emboss battaniye var. Dekoratif kırlentleri var. Yorgan ve yastık hediyesi var. Şu anki fiyatı da 1179 lira. Sizlerle birlikte Schafer'larda indirimli ürün başlıklarına göz attık. Daha birçok ürün var arkadaşlar. En azından gösterdiğim ürünlerin çeşitlerine web sitesinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.